Yapay zekaya sorduk. Süper Lig'de hangi takım şampiyon olur? Hangi takımlar ligden düşer? Bize tahmin yap dedik. Öncelikle yapay zekaya Galatasaray'ın kalan maçlarının puan tablosunda kaçıncı sırada olduğunu söyledik. Galatasaray'ın kalan maçları şu şekilde. Sivasspor'la iç sahada, Trabzonspor deplasman, Kayserispor iç saha, Göztepe deplasman ve Başakşehir iç saha olmak üzere 5 tane maçı kaldı. Daha sonrasında Fenerbahçe'nin şu an güncel puanı 75. Bu bilgiyi yapay zekaya söyledik. Kalan maçları ise Beşiktaş iç saha, Başakşehir deplasman, Eyüpspor iç saha, Hatayspor deplasman ve son maçı ise Konyaspor iç saha şeklinde olduğunu söyledik. Şimdi ise yapay zekanın bu maçlar için yorumlarına, tahminlerine bakalım. Yapay zeka Galatasaray maçları için Sivasspor maçına Galatasaray kazanır dedi. Trabzonspor deplasmanı için berabere biter veya Galatasaray kazanır dedi. Kayserispor maçı için Galatasaray kazanır dedi. Göztepe için de Galatasaray kazanır dedi. Son olarak Başakşehir maçı için ise beraberlik veya Galatasaray galibiyeti dedi. Fenerbahçe tarafında ise Beşiktaş maçı için beraberlik veya Fenerbahçe galibiyeti dedi. Başakşehir deplasmanı için beraberlik veya mağlubiyet dedi. Eyüpspor maçı için Fenerbahçe galibiyeti. Hatayspor maçı için beraberlik veya Fenerbahçe galibiyeti. Son olarak Konyaspor maçı için ise Fenerbahçe kazanır dedi. Şimdi toplam puanlara bakacak olursak Galatasaray bu maçlardan en az 11-13 puan alabilir ve toplam puanı 91 veya 93 olur dedi yapay zeka. Fenerbahçe için ise bu maçlardan 10 veya 12 puan alabilir ve toplam puanı 85 veya 87 olur dedi. Bu durumda Galatasaray şampiyon olmuş oluyor yapay zekanın tahminine göre. Şimdi bir de küme düşme riski olan takımların maçlarını sorduk. Fikstürlerini verdik. Kim ligde kalır, kim Süper Lig'den düşer, bunun tahmini yapmasını istedik. Bir de gelin ona bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hatayspor ve Adana Demirspor'un zaten Süper Lig'den düşmesi kesinleştiği için onları bu tahmin grubuna dahil etmedik. Takımlarımızın arasında düşme riski olan şu anda Bodrum Futbol Kulübü, Alanyaspor, Sivasspor ve Çaykur Rizespor'u ekledim. Evet, tahminlerine bakalım. Öncelikle söylediğim şey şunlar. Bodrum'un şu anda 34 puan olduğunu, Alanyaspor'un 34 puanda olduğunu, Sivas'ın da 34 puanda olduğunu ve Çaykur Rizespor'un da 37 puanda olduğunu belirttim. Kalan maçlarını da onlara belirttim. Tahminlerine bakalım. Bodrum'un zorlu fikstür nedeniyle küme düşme ihtimali yüksek olarak görünüyor dedi yapay zeka. Sivasspor ve Kayserispor gibi rakiplerle oynayacakları maçlardan 3 puan almak ligde kalmalarına yetmeyebilir. Küme düşen ilk takım olabilir dedi. Alanyaspor için zorlu maçları olsa da daha çok denk rakiplerle oynayacakları maçlardan puanlar toplayarak ligde kalma şansını arttırabilir dedi. Küme düşme hattında kalarak 17. veya 16. sırada bitirebilir dedi. Şu an yani küme de düşebilir dedi, düşmeyebilir dedi. Sivasspor için zorlu Galatasaray maçını geçemezlerse alttaki takımların performansına bağlı olarak küme düşme hattına girebilir dedi.
Ancak Bodrum ve Samsunspor maçlarına alacakları puanlarla ligde kalma ihtimalleri yüksek diyor. Yani Sivasspor'un muhtemelen ligde kalır diye bir tahmin yaptı yapay zeka. Son olarak Çaykur Rizespor için şu an için en avantajlı takım gibi görünüyor. Zorlu maçlar olsa da alttaki takımların kötü sonuçlar almasıyla ligde kalma ihtimalleri çok daha yüksek dedi. Evet dostlar, bu videomuzda yapay zekaya Süper Lig'de kim şampiyon olur, hangi takımlar küme düşer, bunların tahminini yaptırdık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içerikler için ve bizlere destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.